Olmuştur belki. Yani doktorayı yaparken ticari ticaret.
Yo, yo, doktoradan önce işte geçtim ben. Şöyle, bu Sovyetler Birliği dönemi dağıldıktan sonra burada eee, hani fırsatlar ülkesi diye tabir edilen şey var ya, bence hala da öyle olmaya devam ediyor.
Hı hı.
Eee, Türkiye'den mal getirerek başladık. Tercümanlık yaptık. Yani aklınıza gelebilecek her türlü işte çalıştık. Ondan sonra zamanla bu emlak işine girdik. Ee, o zamanlar tabii e, bizim avantajımız e, bazı şeylerden çekinmedik. İşte belge sorunu, tapu yok, şu yok, bu yok, alırsak ne olur falan diye almadık. Elimizde ilk başta aldığımız bir iki tane küçük nokta dört beş yıl içerisinde çok çok yani on beş yirmi misli kar getirdi. Sattık. Ondan sonra o şekilde o küçük sermayeyi büyüte büyüte işlerimize devam ettik. Tabii tarihi de bir şans yani o devirde buraya gelmek ama o şanslar hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Eğer burada bundan sonraki yaşamını Rusya'da devam ettirmek isteyen arkadaşlar varsa e, tabii onlara daha faydalı olacak tecrübelerimiz olabilir. Paylaşmaya hazırız. Özellikle burada kalmak isteyen arkadaşlar varsa. Öyle.
Evet.